Market Maker likidasyon peşinde. Bu destek nokta atışı çalıştı. Ve ben 24 saat içerisinde kriptolarda devasa bir hareket bekliyorum. Dostlar, bugün Bitcoin'de, Ethereum'da detaylı teknik analizler yapacağız. Likidasyon seviyelerini inceleyeceğiz ve yarın gelecek olan verileri konuşacağız. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce gelip buradan beğenileri yükseltirseniz, kanalıma abone olursanız ve son olarak buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarıma katılırsanız memnun olurum. Bitcoin daha bu sabah 105 bin dolar direncine doğru yaklaşırken Market Maker aşağıdaki likidasyonu toplamak istedi. Kötü bir haber yok, her şey yolunda. Sadece 102.500 dolarda biriken bir likidasyon var ve vadeli piyasalar olduğu için Market Maker bu stopları patlatıp oradaki likidasyonu alıp ondan sonra yoluna devam etmek isteyebilir. O yüzden alım emirlerinizi, stoplarınızı buna göre ayarlayın. Trump bugün konuşmasında kriptoların çok büyük bir hayranı olduğunu, Amerika'nın kriptolara lider olacağını söyledi. Bizler için süper ama süper bullish bir haber. Teknik analize geçmeden önce size göstermek istediğim çok önemli bir nokta var. Bunu herkes göremiyor, çoğu insan kaçırıyor ama altcoin'ler için devasa bir sinyal olabilir. Boğa piyasasının gerçekten altcoin'lere de geleceğini bu sinyal sizlere inandırabilir. Dün Bitcoin ETF'lerinden 91.4 milyon dolar para çıkışı oldu ama Ethereum ETF'lerine 13,5 milyon dolar para girişi oldu. Sizlere daha önce anlatmıştım. Kriptolar nasıl dünyada riskli varlıklarsa kriptoların içinde de coinler daha az riskli veya daha çok riskli olarak sınıflandırılabilirler. Dostlar, bazı altcoin'ler riski daha yüksek, Bitcoin, Ethereum'un riski daha düşük olabilir. Ama altcoin'lerin riski yüksek olduğu için kazanç getirisi de o kadar yüksek olabilir. Kriptolarda da para akışı aynı bu şekilde ilerliyor. Para ilk önce Bitcoin'e gidiyor. Kriptolara giren para ilk önce Bitcoin'e gider. Daha sonra Bitcoin yükselir. Belirli seviyeleri aştıktan sonra piyasalara stabilite, istikrar geldikten sonra yatırımcılar ellerindeki Bitcoin'i satmaya başlarlar. Çünkü zaten artık Bitcoin 5x, 6x, 10x yapamaz. Ama oradan kazandıkları paralarla diğer altcoin'lere girip daha yüksek kazanç getirisi bekleyebilirler. O yüzden dün Bitcoin ETF'lerinden para çıkması ama altcoin'e yani Ethereum ETF'lerine para girmesi çok önemliydi. Bu sinyal bizlere gerçekten altcoin piyasasının geleceğini inandırabilir. Çünkü artık Bitcoin 100 bin doların üstüne oturdu diyebiliriz. Bitcoin 105 olur, 103 olur, 105 olur, 103 olur, 110 olur, 98 olur. Ama buralarda kaldığı sürece altcoin'lere para akışı artacaktır. Çünkü dostlar, Bitcoin buradan 10x yapması kolay değil. Ama altcoin'lerde market değeri daha düşük olduğu için oraya girecek birazcık para orayı çok daha fazla yükseltebilir. Zaten bunun da en büyük habercisi Bitcoin ETF'lerinden para çıkması ama en büyük altcoin olan, görece Bitcoin'e göre daha riskli olan Ethereum'a para girişi olmasıydı. Ben 24 saat içerisinde kriptolarda, özellikle Bitcoin'de devasa bir hareket bekliyorum. 105-106 bin doları da geçebiliriz. 100 bin doları aşağıda kırabiliriz.
Bunun sebebi yarın ABD'den gelecek çok önemli veriler var. Ama verilerden sonra da akşam 3.30 gibi Powell'ın konuşması var. Son gelen enflasyon verileri beklentinin %33 altında gelmişti. Enflasyonun bu kadar düşük olması Powell'a, Fed'e faizleri indirsin diye baskı yapıyor arkadaşlar. Trump da sürekli konuşuyor. O yüzden yarınki verilerden sonra Powell'ın konuşması çok önemli. Faiz indirimine dair güzel sinyaller verirse, faiz indirim ihtimali birazcık artarsa kriptolar için çok olumlu olur. Ama Powell her zamanki gibi bekleyeceğiz, henüz enflasyonun düştüğüne dair kesin bir kanıt yok gibi gereksiz şeyler söylerse işte o zaman kriptolar birazcık düşüşe geçer. Gerçekten Powell'ın Trump ile inatlaştığını herkes düşünebilir. Çünkü bu verilerden sonra artık Powell'ın faiz indirimi için gerçekten olumlu konuşması lazım. Bitcoin 1 saatlik grafiğinde son tepe diğerinin altında oldu. Yani burada bir alçalan tepe yaptık. Saatlik grafiğinde düşen bir trend oluştu arkadaşlar. Düşüşlerde buradaki gri bölge, ilk gri bölge 3 oldu, çok iyi çalışıyor. Fiyat birincide buraya kadar düşüp tekrardan 104.500'e kadar çıktı. Daha sonra yeniden 103.000'e kadar düşüp ardından 104.500'e çıktı ve şimdi yeniden 102.800'e kadar düştü. Buradaki gri bölge çok iyi çalıştı arkadaşlar. Ama burası nereye kadar çalışır bilinmez. Eğer burası kırılırsa, çünkü saatlikte düşen bir trend oluşmuş durumda. Eğer burası kırılırsa aşağıda takip edeceğimiz nokta 102.000 dolar bölgesi. 102.000 dolardan fiyat yeniden dönebilir. Ama 102.500 dolarda da unutmayın ufak bir likidasyon bölgesi var. Fiyat oraya kadar çarpıp biraz daha düşüp 102.000'lerden geri dönebilir. Çünkü genel olarak piyasa iyi arkadaşlar. Ama burası da fiyatı tutamazsa bu sefer 101.500 önemli destek olarak takip edilebilir. Saatlik senaryoda fiyatın yeniden yukarı dönmesi için bir önceki tepe noktasının üstüne çıkmamız, yani 104.000 dolar üzerinde bir tepe oluşturmamız lazım ki karakter değişsin arkadaşlar ve fiyat yükselen tepe yapabilsin. Bitcoin 4 saatlik grafiğinde burayı herkesin görmesi lazım. Yükselen bir trend var. Her şey yolunda, bir problem yok. Ama aynı zamanda RSI momentumu da iyice düşmeye başladı. RSI tarafında tepelerde oluşan uyumsuzluklar bizlere negatif uyumsuzluktur. Ama arkadaşlar Bitcoin buradaki yükselen trendi aşağı kırmadan RSI indikatörü aşırı satım bölgesine gelirse buradaki negatif uyumsuzluk artık bir pozitif uyumsuzluğa döner. Yani buradaki RSI indikatörünün düşmesi şu an için olumsuz. Ama çok düşerse ve buradaki düşüşe rağmen şuradaki yükselen trend aşağı doğru kırılmazsa işte o zaman alım yapabilirsiniz. Çünkü negatif uyumsuzluk yerini pozitif uyumsuzluğa bırakır. İşte o zaman yükselen trendten desteği alırız ve 105.000 dolardaki buradaki direnci kırarız ve yükselişimiz iyice hızlanabilir. 4 saatlikte grafiği böyle takip edebilirsiniz. Ben hiç bu kadar teknik analiz bilmiyorum. Kriptoları sizin gibi takip edemiyorum. Ama sizin girdiğiniz işlemleri de görmek istiyorum diyorsanız dostlar, benim VIP işlem kanalım herkese ücretsiz. Gelip burada tüm işlemlerimi takip edebilirsiniz.
Dün değil önceki gün Ripple işlemine girdik. Israrla beklemenizi söyledim. 2000 dolarla girdiğim işlemde birazcık ekleme yaptım. 3780 dolar kar aldım. Buna hepiniz şahitsiniz. Daha sonra Solana'dan işleme girdik, kar aldık. Sadece bugün son girdiğimiz Ethereum işlemi 1618 dolardan girdik. Nokta atışı çalıştı bakın. 1618'den fiyat geri döndü. Fakat Bitcoin'in likidasyon operasyonu sonunda Ethereum tarafında ufak bir stop olduk. İşlemlerimiz şeffaf, herkese açık ve net şekilde. Eğer kanalıma gelmek isterseniz tek yapmanız gereken videonun altına geleceksiniz. Buradaki linke tıklayıp MEXC borsasında kaydınızı oluşturacaksınız ve bana mesaj atacaksınız dostlar. Daha sonra ben sizleri kanalıma alabilirim. Dediğim gibi bütün kanallarım ücretsizdir. Hepsine videonun altından katılabilirsiniz. Bitcoin günlük grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Zaten dünden bugüne günlük grafikte hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Yükselen trend bayrak formasyonu devam ediyor. Bu bayrak formasyonun yukarıdaki hedefi 110.000 dolar yani ATH bölgesi. Ethereum dün 2700 dolara kadar yükseldi. 200 günlük hareketli ortalamasına değince satışla karşılaştı doğal olarak ve bir realizasyona başladı. Bugün düştü fakat yeniden toparlamaya çalışırken 2620 üzerine atar atmaz biz işleme girdik. Çünkü dostlar 2620 dolar üzerinde Ethereum'un önü 2700 dolara kadar açık. Fakat daha sonra Bitcoin her zamanki gibi yapacağını yaptı. Likidasyon operasyonunu başlattı. Bitcoin 102.500'lere kadar gerilerken Ethereum da yeniden 2563'lere düştü ve saatlik grafikte burada gördüğünüz düşen trend oluştu. Şu anda Ethereum tarafında işleme girmiyorum. En azından buradaki desteğe bakın, burada bir order block var. Çünkü yükselişten hemen önce yanan düşüş mumu bizlere order block'u gösterebilir. O yüzden fiyat 2545-2550'lere kadar düşerse bu bizim için güzel bir alım fırsatı olur. Buradan fiyat dönebilir. Eğer buradan dönmezse ve Bitcoin'de 102 binlerde tutunamazsa bu sefer aşağıdaki diğer gri bölgeye, diğer order block'a kadar düşüş gelebilir. Orası da bizlere 2490 doları gösteriyor. Yani Ethereum tarafında şu an saatlikte bir düşen trend içerisindeyiz. Çünkü 2700 dolarda gördüğümüz dirençten sonra 200 günlük hareketli ortalama orası çok güçlüydü. Orada karşılaştığımız satış birazcık desteklere inmemize sebep olabilir. Desteklerden birincisi 2545-2550 dolar bölgesi. İkincisi de burası daha güçlü 2490 dolar diyebiliriz. Az önce 4 saatlikte Bitcoin'de anlattığım RSI negatif uyumsuzluğu birebir aynısı Ethereum'da da var. Bakın Ethereum buradaki yükselen trendin içerisinde, yükselen kanalın içerisinde hem yükselen dipler yapıyor hem de yükselen tepeler yapıyor. Her şey çok olumlu. Fakat bu geri çekilme sırasında RSI çok düşmeye başladı. Dostlar, tepelerin birbiri üzerinde olması ama RSI'nin düşmesi bizlere negatif uyumsuzluğu gösterir. Fakat RSI indikatörü çok düşerse, aşırı satım bölgesine kadar gelirse ve buna rağmen Ethereum buradaki yükselen kanalın altına sarkmazsa işte o zaman bu negatif uyumsuzluk yerini pozitif uyumsuzluğa bırakır ve buradan aldığımız destek bizleri daha da yukarı götürür ve 2850 dolara kadar gidebiliriz. Bu sefer 2700 dolardaki direncimizi de kırarız arkadaşlar. O yüzden Ethereum'u da bu şekilde takip edebilirsiniz. Ethereum günlük grafiğinde her şey söylediğim gibi çalışıyor. Birkaç gündür sizlere detaylı anlattım. 2700 dolarda önemli bir direnç var. Burası 200 günlük hareketli ortalama dedim ve fiyat dün 2720'ye kadar çıktı. Oradan satışla karşılaştı. Şimdi yeniden 2595'e kadar düştük. Az önce anlattığım seviyelere kadar geri çekilme olursa oradan biraz alım deneyebilirsiniz. Dostlar, bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.